Merhaba, yine ben Eyüp. Bugün gördüğünüz gibi kesirlerle bir oyunla karşınızdayım. Bu işlemlerden oluşan bir oyun. Aslında bu yine bir puzzle'dan ibaret. Bu puzzle'ı tamamladığımızda ortaya güzel bir kesirlerle ilgili bir resim çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi 4 bölü 5 artı 3 bölü 5 gibi işlemler var. Bunların cevapları puzzle'ın arkasında bulunuyor. Bunları yerleştirdiğimizde güzel bir resim çıkıyor ortaya. 4 bölü 5 artı 3 bölü 5 cevabı arkadaşlar 7 bölü 5. Toplama ve çıkarmada payda hiçbir zaman değişmez. 4 bölü 3 eksi 2 bölü 3. Burada da payda değişmediği için 2 bölü 3. 2 bölü 4 eksi 3 bölü 4 cevabı da 1 bölü 4 arkadaşlar. 2 bölü 6 eksi 5 bölü 6'da da 5 bölü 6 cevabı da 3 bölü 6. 2 bölü 3, 2 bölü 3 eksi 4 bölü 3'ün cevabı da 2 bölü 3. 4 bölü 3 eksi 2 bölü 3'ün cevabı da 2 bölü 3. 2 bölü 6 eksi 5 bölü 6'nın cevabı da 3 bölü 6. Aslında burada mesela bu satırda tek çıkartma, burada toplama, burada çarpma, böyle böyle, burada bölme, böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben sadece biraz yaptım çünkü uzun olur. Aslında çıkmaya başladı. Kesir çeşitleriyle ilgili basit kesirler, sonracığıma bileşik kesir, tam sayılı kesirle ilgili bir resim çıkıyor. Bu oyunda böyle arkadaşlar. Eğlenceli bir oyun. Oynaması eğlenceli bir oyun. Kesirleri öğreten bir oyun. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz.